Merhaba, İ S G sınavı kapıda ve siz yönetmelikler arasında kaybolmuş gibi mi hissediyorsunuz? Hiç merak etmeyin, doğru yere geldiniz. Şimdi o bilgi okyanusunda boğulmanıza hiç gerek kalmadan sizi sınavda başarıya ulaştıracak en can alıcı rakamları ve kuralları birlikte ele alacağız. Evet, o kalın kalın kitaplar, sonu gelmeyen yönetmelikler. Biliyorum insanı gerçekten yoruyor. Ama şimdi şöyle bir şey yapalım. Bütün o kafa karıştırıcı detayları bir kenara bırakalım. Sadece ve sadece sınavda sizi diğerlerinden ayıracak o en kilit, en hayati rakamlara odaklanalım. Hazır mısınız?
İşte yol haritamız bu. Sınavda aklınızda kalması için her şeyi beş basit başlığa böldük. Önce ilk yardımcı kuralları, sonra İ S G yönetiminin beyni I S O kırk beş bin bir, ardından büyük kaza protokolleri, asansör güvenliği ve en sonda da kritik finansal kurallar var. Hadi bakalım, hemen başlayalım.
Evet, ilk durağımız ilk yardımcı personel kuralları. Burası önemli çünkü sınavda buradan soru gelme ihtimali, inanın bana, çok yüksek. O yüzden dikkatle dinleyin. Bakın, işin özü bu tabloda aslında. Aklınızda tutmanız gereken sihirli bir kod var. yirmi on beş on. Çok basit. Az tehlikeli bir yer mi? Her yirmi çalışana bir ilk yardımcı. Tehlikeli mi? O zaman on beşe bir. Çok tehlikeli mi? Sayı ona düşüyor. İşte bu yirmi on beş on sıralamasını adınız gibi bilmeniz lazım.
Tamam, oranları öğrendik ama asıl tuzak burada başlıyor. Bakın, bu yuvarlama kuralı çok önemli. Tehlikeli ve çok tehlikeli sınıflarda hesap yaptığınız sonuç küsuratlı çıktı. Diyelim ki on üç nokta üç. Ne yapıyoruz? Hiç düşünmeden bir üste, yani on dörde yuvarlıyoruz. Ama az tehlikeli sınıfta işler değişiyor. Orada küsuratı dümdüz atıyorsunuz, on üç olarak kalıyor. İşte bu ayrım sınavda o bir soruyu doğru ya da yanlış yapmanıza neden olabilir. Aman dikkat!
Bir de şu eğitim süreleri var tabii. Bunlar da tam birer sınav sorusu. Özellikle şu ikisine dikkat edin. Eğitmen olmak için kırk saat, temel ilk yardım için on altı saat. Bu ikisini birbiriyle karıştırmamak lazım. Genelde buradan yoklarlar.
Peki ilk yardım tamam, bu işin reaktif kısmı. Yani bir olay olduktan sonra ne yapacağımız. Peki ya olaylar hiç olmasın diye ne yapacağız? Yani proaktif yaklaşım nasıl olacak? İşte tam bu noktada işin beyni diyebileceğimiz I S O kırk beş bin bir yönetim sistemi devreye giriyor.
I S O kırk beş binin dediğimizde aklımıza hemen meşhur PUKO döngüsü gelmeli. Planla, uygula, kontrol et, önlem al. Bu kadar basit. Bu bir döngü, yani sürekli devam ediyor. Bir nevi durmak yok, sürekli daha iyiye demenin formülü. Her zaman planla başlıyor, önlem al ile bitip tekrar başa dönüyor.
Bu tarihler de önemli. Basit görünüyor ama sınavda çıkabilir. Standart ne zaman yayımlandı? iki bin on sekiz. Peki Türkiye ne zaman tamam biz de bunu kullanıyoruz dedi? iki yıl sonra, iki bin yirmide. Bu kadar. iki bin on sekiz Dünya, iki bin yirmi Türkiye. Aklınızda kalsın.
Şimdi vites yükseltiyoruz, yönetim sistemlerinden çıkıp en ciddi, en riskli senaryolara, yani büyük endüstriyel kazalara geliyoruz. Buradaki rakamlar, tarihler, bunlar şakaya gelmez. Sınavda puan kaybetmek istemiyorsanız buraya çok iyi odaklanın.
İşte size hayat kurtaracak bir şifre daha. bire üç kuralı. Bu ne demek? Diyelim ki bir tesis artık yüksek riskli, yani üst seviyeli oldu. Dahili acil durum planını hazırlamak için tam bir yıl süresi var. Peki plan hazırlandı, bitti mi? Hayır. O planı da en geç üç yılda bir açıp hala geçerli mi diye kontrol etmek zorundasınız. Yani bir yılda hazırla, üç yılda bir gözden geçir. Çok net.
Denetim sıklığı da riskle doğrudan alakalı. Mantık çok basit. Risk ne kadar yüksekse denetim o kadar sık olur. Düşük riskli, yani alt seviyeli bir tesis dört yılda bir denetim yeterli. Ama yüksek riskli, üst seviyeli bir tesisse hop süre yarıya iniyor, iki yılda bir. Düşük risk dört yıl, yüksek risk iki yıl. Bu kadar. Evet, burada da birkaç önemli süre var. Hızlıca üzerinden geçelim. Tesisinizi kapattınız veya başkasına devrettiniz. Devlete haber vermek için otuz gün süreniz var. Önleme politikası belgesi diye bir şey hazırlamanız gerekiyor. Bunun için size bir yıl veriyorlar. Güvenlik raporunu gönderdiniz, şurayı düzelt dediler. Düzeltip yolladınız. İşte bakanlığın o düzeltilmiş rapora bakması için beş iş günü var. Son olarak da şu teknik değeri görüyoruz. Bu da büyük kaza senaryolu için belirlenen minimum frekans değeri.
Büyük tesisleri bir kenara bırakalım, şimdi daha günlük bir konuya, hepimizin kullandığı asansörlere gelelim. Biliyorsunuz asansörlerde etiketler var, renkli renkli. Kırmızı, sarı, mavi. Peki o renkler ne anlama geliyor? İşte şimdi o renklerin dilini çözeceğiz.
Ama önce çok önemli bir ayrım var. Yönetmelik diyor ki, asansöre yapılan her şey bakım değildir. Mesela asansörde büyük bir parça değişimi, dip köşe bir temizlik ya da Allah korusun itfaiyenin birini kurtarması. Bunlar standart bakım sayılmaz. Bakım dediğimiz şey daha çok yağlama, ayarlama, küçük onarımlar gibi şeyler. Bu ayrım sınavda karşınıza çıkabilir, aklınızda bulunsun.
Ve geldik asansör konusunun kalbine. Bu tabloyu adeta fotoğrafını çeker gibi aklınıza kazıyın. Asansörde kırmızı etiket gördünüz mü durum ciddi, anlamı güvensiz. Düzeltmek için size verilen süre sadece altmış gün. Sarı etiketse kusurlu demek. Burada biraz daha rahatsınız, süre yüz yirmi gün. Mavi ve yeşil daha rahat. Ama bizim için önemli olan kırmızı ve sarı, yani altmış gün ve yüz yirmi gün. Bunu unutmayın.
Asansörlerle ilgili aklımızda kalması gereken son iki rakam. bir. Yeni bir asansörün garanti süresi en az üç yıl olmak zorunda. iki. Her asansör istisnasız yılda bir kez kontrole girmek zorunda. üç yıl garanti, bir yıl kontrol.
İ S G dediğimizde aklımıza hep baret, gözlük, fiziksel güvenlik geliyor ama işin bir de sosyal ve ekonomik boyutu var. İşte son konumuz da tam olarak bu. Geçen sene sınavda da sordular, o yüzden önemli, kısa çalışma ödeneği. Bakalım buradaki kritik rakamlar neymiş?
Bunun da bir formülü var, yüz elliye altmış kuralı diyebiliriz. Olay şu, ödenek normalde çalışanın günlük kazancının yüzde altmışı. Ama bir tavanı var, bu hesapladığınız rakam brüt asgari ücretin yüzde yüz ellisinden fazla olamaz. Yani formül basit, yüzde altmışı hesapla, yüzde yüz elli tavanını geçip geçmediğini kontrol et.
Peki bu ödenek ne kadar süreyle alınabiliyor? Cevap çok kısa ve net. En fazla üç ay.
Evet, süper. Gelin şimdi öğrendiğimiz en kritik rakamları son bir kez hızlıca tekrar edelim ki iyice aklımıza kazınsın. İlk yardımcı neydi? yirmi, on beş, on. Acil durum planları bire üç kuralı. Asansör etiketleri kırmızı altmış gün, sarı yüz yirmi gün. Tesis denetimleri yüksek risk iki yıl, düşük risk dört yıl ve son olarak kısa çalışma en fazla üç ay.
İşte bu kadar. Sınavın şifreleri tam olarak bu rakamlarda. İşte bu kadar. Artık sınavda sizi bir adım öne taşıyacak en can alıcı rakamlar elinizin altında. Şimdi top sizde. Bu bilgiler ışığında ilk olarak hangi konunun üzerine gideceğinize, hangi yönetmeliği yalayıp yutacağınıza karar verin. Hepinize çalışmalarınızda başarılar dilerim.